yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı balomuza hoş geldiniz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılını kutladığımız bu özel günde millet olarak gurur, coşku ve umut dolu bir şekilde bir araya gelmekten mutluluk duyuyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun, kuruluşunun simgesi olarak tarihimize altın harflerle yazılmış bir sayfadır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Gazi Mustafa Atatürk'ün önderliğinde başlayan bu büyük serüveni yad etmek ve onun mirasını gelecek nesillere taşımak için bir aradayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında geçmişimize minnettarlıkla bakarken aynı zamanda geleceğe olan inancımızı da yürekten ifade etmek istiyorum. Türk milleti yüz yıl boyunca sayısız zorluklarla karşı karşıya kalmıştır. Ancak her seferinde azimle, birlikle ve vatanseverlikle bu zorlukların üstesinden gelmiştir. Bugün aynı azim ve kararlılıkla daha aydınlık bir geleceğe yürümek için bir aradayız. Cumhuriyetimizin temel ilke, ilkeleri olan laiklik, demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan hakları milletimizin varlığının teminatıdır. Bu değerleri koruyarak Türkiye'yi daha da ileriye taşımak için çaba göstermeliyiz. Gelecekteki nesillere Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği hedeflere ulaşmak için çalışmaya devam etmemiz gerektiğini öğretmeliyiz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını coşkuyla kutladığımız bu çok özel günde millet olarak birlik ve beraberlik içinde olduğumuzu bir kez daha hatırlamalıyız. Ülkemizi daha da büyük başarılara taşımak için el birliğiyle çalışmalı, birbirimizi desteklemeliyiz. Değerli yol arkadaşlarım, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yılını coşku ve gurur içinde kutlarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza dek aydınlık ve güçlü bir geleceğe sahip olmasını diliyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.